Bismillahirrahmanirrahim. Sual: Niçin Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esmasının marifeti enaniyete bağlıdır? El cevap: Çünkü mutlak ve muhit bir şeyin hududu ve nihayeti olmadığı için ona bir şekil verilmez ve üstüne bir suret ve bir tayin vermek için hükmedilmez, mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela zulmetsiz, daimi bir ziya bilinmez ve hissedilmez. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlık ile bir had çekilse o vakit bilinir. Demek ki niçin Cenab-ı Hakk'ı tanımak için enaniyeti istimal etmek lazım diyor. Ene olmadan, eneyi kullanmadan, enaniyet yapmadan Cenab-ı Hakk'ı demek tanımak mümkün değil mi? Mümkün değilmiş. Sebebi nedir? Sebebi çünkü mutlak ve muhit olan bir şeyin hududu yok, nihayeti yok. O zaman nasıl tanıyacağız? Yani onun üstüne bir suret demek vermek, bir e, tayin demek vermek için hükmetmek ancak hakiki veya vehmi bir kıyasla demek mümkün oluyor. Hakiki olmayacağı için de ancak bu vehmi ol, ol, olabiliyor. Bu da güzel misal verdi. Zulmesi daimi bir ziya olsa, hiç karanlık olmasa. Demek ki ziyayı nasıl tanıyacağız? Mutlak, muhit. Yani o ziyayı tanımak için ya hakiki bir karanlık olacak ama mutlak ve muhit olduğu için hakiki bir karanlık yok. O da vehmi bir karanlık demek haddi çizilecek. Onunla demek ki o ziya hakkında hüküm verilebilir. Öyle demek Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları da mutlak olduğu için e, yani bir kayıt olmadığı için, muhit olduğu için, her taraf demek her şeyi ihata ettiği için onu tanımak ancak vehmi demek ki kıyaslarla mümkün oluyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın ilim ve kudret, hakim ve rahim gibi sıfat ve esması, sıfatları, isimleri muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve ne oldukları bilinmez ve hissolunmaz. Öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi ve vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rububiyet ve mevhume, vehmi bir rububiyet, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder, bir had çizer. Onunla muhit sıfatlara bir haddi mevhum vaz eder. Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar. Kendindeki ölçülükler ile onların mahiyetini yavaş yavaş anlar.
Evet, demek Cenab-ı Hak tanımak için hakim mümkün değil, hakim muhal. O zaman vehmi bir hat ve farazi bir hat demek çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapıyor. Cenab-ı Hakk'ın ilmini anlayacağız, iradesini anlayacağız, kudretini anlayacağız, hikmetini anlayacağız. O zaman kendisine insanlar yapıyor, bir ilim veriyor, bir irade veriyor, kudret veriyor. Onunla kıyas edecek. Ben nasıl biliyorum? Cenab-ı Hak da bütün kainatı biliyor. Ben nasıl demek ki idare ediyorum? Cenab-ı Hak da bütün kainatı idare ediyor. Ben nasıl bu evin malikiyim? Cenab-ı Hak da her şeyin maliki diye. Demek Cenab-ı Hak isim ve sıfatlarını, rububiyetine ait, uluhiyetine ait demek şuunatı o kıyaslarla demek ki anlamak mümkün oluyor. Ama kendimize verdiğimiz hakiki mi? Bendeki ilim dediğim, bendeki kudret dediğimiz, bendeki bu benim, ben bunun malikiyim dediğim şeyler hakiki mi değil. Hatta demek ki sen onun maliki değilsin. Hak, hakikatte sana gözüken ilim de kudret de Cenab-ı Hak'tan. Onların hepsi demek ki vehmi. Ama Cenab-ı Hak tanımak için demek kendine verip onunla demek kıyas edip e, tanımak mümkün oluyor. Evet, şimdi misallerle bakalım. Mesela daire-i mülkünde mevhum rububiyetiyle daire-i mümkünatta Halık'ın rububiyetini anlar. Ben nasıl demek ki bu evi idare ediyorum? Demek insan kendi daire mülkündeki mevhum rububiyetiyle daire-i mümkünatta Halık'ın rububiyetini, o zaman bu kainat hanesini idare eden, tedbir eden, terbiye eden demek Cenab-ı Hakk'ı anlar. Zahir malikiyetiyle ben nasıl bu evin malikiyim? O da ne yapıyor? Bu alem hanesinin malik olan zatı tanır. Zahir malikiyetiyle Halık'ın hakim ma malikiyetini fehmeder. Bu haneye malik olduğum gibi Halık da şu kainatın malikidir der. Ve cüz-i ilmiyle bunu çoğaltıyor şimdi. Sadece demek ki malikiyet, rububiyet değil. Cüz-i ilmiyle onun ilmini fehmeder. Ve kesbi sanatçıyla o Sahne Zülcelal'in ibdai sanatını, sanatındaki ilk defa yaratan, en güzel, en mükemmel şeyleri yaratan demek yaratan o sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hanesini birisi yapmış ve tanzim etmişler ve hakeza. Bütün sıfat ve şuunat-ı ilahiyi bir derece bildirecek, gösterecek binler esrarlı alat, binler esrarlı ahval ve sıfat ve hissiyat enede münderiştir. O da Cenab-ı Hak başta bir hakimdir. O zaman demek insan verilen her bir ahval, her bir sıfat, her bir hissiyat bir esmayı tanımak için verilmiş. Tanıyamıyorsak demek kıyas edemiyoruz demektir.
Allah demek ki sani, insan demek ki nasıl yaratmış? Mutlaka kendi demek ki sıfatlarını, şuunatı bildirecek şekilde, gösterecek şekilde yaratmış. Ona göre bize değişik ahvaller vermiş, sıfatlar vermiş, hissiyatlar demek vermiş. Demek ene, ayna misal ve vahid-i kıyasi ve alet-i inkişaf ve manayı harfi gibi manası kendinde olmayan ve başkasının manasını gösteren vücudu insaniyetin kalın ipinden şuurlu bir tel ve mahiyeti beşeriyenin hullesinden, elbisesinden ince bir ip ve şahsiyet-i ademiyetin kitabından bir eliftir ki o elifin iki yüzü var.
Şey ben e, soracaktım abi işte.
Tekrar bakalım.
Yani binler sıfat, ahval, e, bizde minder için hisler.
Evet.
İnsanda çok süfli hisler var. Şehvani hisler var mesela. Ya kıskanır. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanıttırma noktasında bunlar nasıl olacak acaba? Yani e, bir şey gibi, kıyas aleti mi bunlar da acaba yine yani Cenab-ı Hak için? Evet. Bir ilim anlıyoruz mesela. Allah'ın ilmi var, bende de ilim var gibi.
Evet.
Bu süfli işler de var mesela, değil mi?
E, bir sürü şeyler var. Yani.
Cismani. Mesela
Cismani de var, normal hissi de kıskanmak cismani bir şeyler ama kıskanıyorsun tabii gibi yani.
cinsellikle ilgili bir his var mesela.
Yine bunlar da Allah'taki ölçücüklerle mi anlamak gibi için mi var yani?
Herhalde evet. Onun için var. Ee, zıttıyla anlamak noktasında herhalde bazı şeyler. Mesela nasıl insanın aczi, zaafı, fakrı, kusuru demek bunlar Cenab-ı Hak tanımak için var.
Tabii zıttiyet tamam. Hı.
O zaman demek ki insandaki böyle ihtiyaç dediğimiz şeyler mesela Cenab-ı Hak muhtaç değil. Onlar da demek ki yine Cenab-ı Hak muhtaç olmaması noktasında zıttıyla demek kıyas ederek demek tanımak noktasında var.
Yani ben kıskanç biriyim, Allah kıskanmıyor mu o zaman? Zıttı öyle mi oluyor zıttı yani?
Gibi veyahut da e, kıskanmak noktası.
Yani onun gibi çok şey vardır da ben aklıma geldi söyleyeyim.
Evet, evet, evet. Yani nasıl olabilir diye acaba zıttıyla mı yoksa misliyle olabilir mi diye şey yaptım da.
Veya imtihan için verilmiştir bazı cihazlarda. Cennet kazanacak ya insan.
Evet.
Mesela bazı hislerde, mesela şehvet vesaire, onların kullanılması o da imtihan içindir.
Evet.
Veya neslin devamı içindir.
Acaba yani marifete de bakan ciheti var mı diye onu düşünüyoruz. Evet, mutlaka öyle de düşünülebilir.
Marifeti de
Bütün hislerin imtihanı vardır zaten de bütün hislerin imtihanı şey var.
Evet, her işte imtihan var. Evet.
Mesela şöyle düşünemeyiz. Mesela insanın teşekkürünü, şükrünü Sadece Cenab-ı Allah'a vermesi gereken sebepleri vermesi. Cenab-ı Allah'ın o tabirle edemediği o şuunat kutsiyesinden bir kıskanma şeysi olabilir yani orada. Onu da, onun da öyle bir şuunat olabilir. Yani mahlukata sebepleri vermesi istemez yani.
Verilmesin. Evet.
Kıskanır. Yani insandaki o his de ve o şuunattan geliyor olabilir yani.
Evet.
Şuunattan geliyordur yani.
Yani şimdi Selçuk abi onu misal olarak söyledi. Diğer mesela şehvi hislerimiz var mesela.
Bir ihtiyaç noktası.
Evet, ihtiyaç var değil mi? İşte onun noktasında düşünülebilir yani.
Hmm.
Mutlaka yani o hislerin de marifete bakın mutlaka bir ciheti var. Kıskanma ciheti de, diğer şehvi hisler demek ki hepsinde düşünülebilir. Mesela şeyde Üstad Hazretleri Hutbe-i Şamiye'de insandaki olan kıskançlık mesela bizim maddi terakkiyata götürmek noktasında bir gayrete getirmesi lazım gibi. Bu noktayı kullanmışlar değil mi? Hutbe-i Şamiye'de öyle şeyler var. Mesela ehl, e, ehli davet, ehli küfür madde terak etmiş, ehli imanı ne yapıyor? Tahakküm ediyor. Ondan sonra onlara zulmediyor. O zaman demek bu bize bir kıskançlık demek damarı kıskanacak yani. Onların demek terakkiyatını. Ee, işte kinlenecek. O işleri kullanacağız yani. Ta ki ehli imanı şefkatle daha çok hayrete gelecek. E, itaatı demek muhabbet etmeye daha çok gayret gösterecek. İlahi yani Hazreti orada onları kullanmış. Yani bu hislerin doğru kullanma demek cihetleri var. E, marifete demek yardım edecek cihetler de var. İftihar etmek, memnun olmak, lezzet almak. Demek cihette nasıl marifete, cihetinde Cenab-ı Hak şuna tanımıyor soruyorsun. Demek kıskanmak cihetinde e, diğer hislerinde de bir yeri var.
Mesela kainatın sıratı münezzeh diyor mesela.
Evet. Bunlar bizim için kusur oluyor değil mi abi?
Kusurlu bir şey görsek Allah'ın münezzeh olduğunu.
Tekessür, tecessür demek ki cismaniyetin getirir. Yani sadece cismaniyetten münezzehtir. Sizin düşünce var mı? Selçuk abi?
Ya aklıma yani gelmiş de.
Kendini tanıyan Rabbini tanır deniyor ya.
Evet.
Ki kendini tanırken burada da var yani.
Evet.
Ama Cenab-ı Hakk'ın bu gibi şeylerden münezzeh olduğunu düşünmemiz gerekiyor.
Sütlü olan şeyler değil mi?
İnat için hakta şiddet sebat mı diyor mesela?
Evet. Yani onların doğru kullanma cihetleri var. Ee, mutlaka ama biz şey düşüneceğiz yani.
Marifeti.
Yani marifet, e, Cenab-ı Hakk'ın tanımaya bakan ciheti nedir?
Yani insandaki bütün hisler Cenab-ı Hakk'ı bir şekilde tanıttırıyor değil mi?
Evet.
Tam soracaktım, siz cevap verdiniz. Her şeyi o zaman Cenab-ı Hakk'ı tanıtacak bir marifet cihetine sokmak zorundayız o zaman.
Evet. Evet. Maksadı o zaten insan kainat yaratılmak gayesi, dünya gönderme gayesi o.
Hı.
Bu da her şey, bütün hissiyatlarımız, cihazatımız hep oraya bakacak.
Kötü hisler.
İşte kötü hisler e, bir kusurat cihetlerine, Cenab-ı Hak takdis, tenzihe bakan cihet var. Bunlar da mukaddestir, münezzehtir. Yani aynı şey gibi, insan kusuruna falan acizlik gibi, zayıflık gibi, fakirlik gibi, kusur gibi. Onlar da kusurun içerisinde olmuş diyor. Kusurun e, e, A şıkkı, B şıkkı gibi oluyor.
Bir de acaba bizdeki o süfli hislerin bir kısmı yani bizde bir şeye mi uğruyor ki acaba? Bir inkılaba mı uğruyor da süfli oluyor acaba ki yani? Yani normalde belki his güzel bir şey ama biz onu süfli hale mi çeviriyoruz acaba bazı konularda? Öyle mi oluyor ki?
Bazen öyle. Mesela gurur dediğimiz, kibir dediğimiz şey bizim kötü sıfat. Değil mi? Ama Cenab-ı Hak için şimdi biz mülkün sahibi olmadığımız halde onunla gururlanıyoruz, onunla kibirleniyoruz.
Biliyor musun?
Veya kendi ait olmayan bir şeyle başkalarına gösteri yapmaya çalışıyoruz. Ama mesela Cenab-ı Hak onunla çarpsa, kibriyasını gösterse onun için güzel sıfat oluyor. Kibir olmuyor, gurur, ya kötü sıfat olmuyor o zaman. Mülkün sahibi elbette onlardan çok büyük, yani büyüklüğünü gösterecek.
Mesela insanlara cebbar desek kötü bir şey.
Tahakküm etmiş oluyor değil mi? Kötü sıfat.
Ama Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri var. Mütekebbir insan deyince de bir kibir. Ama Cenab-ı Hak için mütekebbir Esma-i Hüsna'da.
Yani o zaman bizdeki bütün hisler Cenab-ı Hakk'ın da sıfat veya şuunatı mı olmuş oluyor bir cihette yani?
Evet, onlara bakıyor. Onlara bir ayna bakıyor.
Onlara gösteriyor.
Evet.
Bazen zıddiyet getiriyor.
Bazen bazen.
Evet.
Ee, Büyük Mescid-i Nuriye'de sanki bize verilen numuneciklerle e, Cenab-ı Hakk'ın isim sıfatlarını tanımış oluyoruz.
Numunelerle.
Yani numunelerde, e, zıttı olan şeylerde isim ve sıfatların nihayetsizliğini tanımış oluyoruz.
Hmm.
O vehmi, vehmi alanın bitişi gibi oluyor sanki.
Mesela
Onlar da o vehmi, hani Üstad burada demişti ya, vehmi bir hat, vehmi bir alan.
evet.
Sanki bu süfli hislerle onların bitiş noktasını anlıyorsun. Yani evet, biz hani insan olarak bu kadarız ama o yaratıcı ihtiyaç sahibi değil. O büyük, yani vehmi de olsa ben alanın bitişini biliyorum. Yani. Süfli hisler.
Farazi, farazi mi?
O farazi hat demiş ki Üstad burada, o farazi alan, yani ben alan gibi düşünüyorum yani benim aklıma öyle geliyor. Farazi alan e, hani kendi dünyasında, Üstad değil, kendi dünyasında, kendi evinde o farazi bir alan var. O bu farazi alan e, tabii ev olarak değil, genel, genel olarak o çizdiği alanın tabii eğer ki e, bilinçli bir şekilde ise eneyi gerçek mahiyetine göre işletiyorsa bu farazi alanın burada bitiyor.
Evet, evet, çizgi, evet, evet.
Bundan sonrakinde işte Allah'ın e, alanı başlıyor veya Allah zaten bizim alanımız içerisinde var ama işte bizim alanımızın e, vehmi de olmuş olsa bitimine sebep olan o süfli hisler gibi. Ya bana öyle gibi geliyor yani bazen onun ihtiyaç sahibi olmaması. Yani bu az ve zaaf meselesi e, onun büyüklüğünü gösteriyor ama o sanki o, o alanı bitiren şeyler. Bu alan bitiriyorsan buraya kadarsın, bundan sonrakinde öyle şeyler yok. Belki tanıma noktasında olabilir ama
Evet. Yok, tevhid dersleri o bize kendimize verilen alanı da ne yapacak? Cenab-ı Hak vermeye bize götürecek yani. Şeyde de yani o Mescid-i Nuriye'de de e, iki şey üzerine durmuş da birincisi mesela Cenab-ı Hak bize cüz'i bir ilim verdi, cüz'i bir irade verdi, cüz'i kudret verdi. Onlarla Cenab-ı Hak bize bulunacakları Cenab-ı Hakk'ın ilmini, iradesi, kudretini tanıdık. Peki Cenab-ı Hakk'ın ilmi, iradesi, kudretinin nihayeti ne kadar? O bize bulunacakları tanıdık ama onun nihayetini tanımak bize verilen şeylerin zıttıyla oluyor. Aczimizi anladığı nispetle onun kudretini anlamış oluyoruz. Kusurumuzu gördüğümüz nispetle onun kemalini görmüş oluyoruz. Fakrımızı anladığı nispetle onun rahmetini, nihayetini görmüş oluyoruz. Yani zıttı olan şey o cüzüyle anladığımız hakikatin mertebesini anlamak, evet, zıttıyla tanımak da mümkün oluyor.
Mertebesini anlamak. Hmm.
Sonrasında nihayet acizlik var. Ama ne kadar anlayabiliyorsak.
Evet. Evet.
Nihayet kusur var. Nihayet fakiriz. Ne kadar anlayabiliyorsak o kadar Cenab-ı Hakk'ı gani biliyoruz, kadir biliyoruz, aziz biliyoruz.
Evet, eneyi güzel teşbihler yaptı. Buraya bir kez daha bakalım. Bu teşbihlerin hepsinin baktığı nokta şuymuş. Manası kendinde olmayan, başkasının manasını gösteren şeyler. Neler bunlar? Ayna misal birincisi. Ayna demek kendisinin değil. Bir şey göstermek için var, değil mi? Ene de böyleymiş. Ayna misalmiş. Cenab-ı Hakk'ın isim sıfatlarını göstermek için e, var. İkincisi vahidi kıyasi. Vahidi kıyası demek başka yine manası kendinde değil. Başka göstermek için mesela metre diyoruz değil mi? Termometre diyoruz. Uzunluğu gösteriyoruz veya kilogram diyoruz. Bunlar nedir? Manası kendinde değildir. Başkasını göstermek için, başkasını tartmak için demek kullanılan şeyler. Kıyas etmek için kullanılan şeyler. Öyle demek ene de böyleymiş. Yani kendisi için değil, hep Cenab-ı Hakk'ın isim sıfatlarını tanımak için demek onun verdikleri işaretler verilmiş. Aleti inkişaf, termometre, barometre gibi. Ee, maksat demek kendisi değil, dışarının haricin demek sıcaklığını ölçmek için, haricin basıncını demek ki ölçmek için o inkişaf aletleri var. Veyahut da manayı harfi, harf demek ki kendisi için değil, bir manaya hizmet etmek için var. Öyle de demek ki ene de kendisi için değil, Cenab-ı Hak göstermek, Cenab-ı Hak tanıtmak için var. Bütün bu misaller, aynı misal, misal, vahidi kıyası, alet inkişaf, manayı harfi, hepsinde baktığı nokta nedir? Manası kendinde olmayan, başkasının manası gösteren şeylerdir. Ene de aynen böyleymiş. Bir cihette ayna gibiymiş, bir cihette vahidi kıyasıymış, bir cihette alet inkişafmış, bir cihette de manayı harfiymiş.
Yetinip bu buraya mı bakıyor yani mahiyetine?
Evet abi, bunlara bakıyor. Kendisi ayna gibi görebiliyor.
Yani aynen.
Evet. Bu hissiyatımla, bu ahvalimle Cenab-ı Hakk'ın şu ismi sıfatlarını tanıdım diyecek. Bunu ayna yapıyor diyecek. Ve onu göstermek için bu var diyecek. Harf gibi diyecek.
Diğer mevcudatı da kendine de diğer mevcudatı da bu şekilde bakabilmesi yani ne kadar bakabilirse o kadar marifet kesbetmiş olacak yani.
Kendisi öyle tanırsa zaten o bir ilk adım oluyor. Evet abi. Kendisinde o hakikati görmesi demek birinci adım. İkinci adım da Allah bu insanı bu aleme mizan ve mikyas olarak yaratmış. Kendisi ne kadar görüyorsa aynı kıyasla, aynı ölçüyle mevcudat varlıklara bakıyor. Bundan sonraki ifadeler ise şahsiyet dediğimiz ve beşeriyet dediğimiz ve mahiyet dediğimiz şeyler neyle dokunuyor? Bunun izahını yapmış. Vücudu insaniyetin kalın ipinden şuurlu bir teldir ene. Demek insaniyet dediğimiz şey manevi bir şey. Bunu maddi vücut gibi düşünürsek bu maddi vücut neyden yapılmış? Demek ene telinden yapılmış. Ene demek ki insanın insaniyetini, insanlığına olan şuurunu ne yapıyormuş? Gösteriyormuş.
İkinci temsil, mahiyet-i beşeriyenin hullesinden ince bir ip. Veyahut da beşeriyet dediğimiz şey nedir? Bir elbise gibi düşünürsek bu elbise neyden dokunuyormuş? Ene ipinden dokunuyormuş. Veyahut da şahsiyet-i ademiyetin kitabından bir eliftir ki, insanı demek ki bir şahsiyeti dediğimiz manevi bir şeydir. Bunu bir kitap gibi düşünürsek, bu kitap demek neyle yazılıyormuş? Ene ile yazılıyormuş. Ene demek ki harf gibi düşünürsek, onunla demek insanın şahsiyet kitabı yazılıyormuş. Eneyi bir ip gibi düşünürsek, o iple demek ki e, beşeriyet demek dokunuyormuş. Ene dediğimiz şeyi demek ki bir tel gibi düşünürsek, o tellere demek ki insan dediğimiz vücut e, gözüküyormuş, zahir oluyormuş. Ama bu enenin de en baştan söylemişti, iki tane ciheti varmış. Buna bakalım. Bu elifin iki yüzü var. Ve eneyi iki türlü kullanabiliriz. Biri hayra ve vücuda bakar. O yüz ile yalnız feyze kabildir. Vereni kabul eder. Kendi icat edemez. O yüzde fail değil, icattan eli kısadır. Bir yüzü de şerre bakar ve ademe gider. Şu yüzde o faildir, fiil sahibidir. Evet. Demek ki enenin iki yüzü vardır. Birincisi, hayırlı olan demek ki ciheti nedir enenin? Ben hiçbir şeye hakiki sahip değilim, malik değilim. Sadece demek verileri ne yapıyorum? Kabul ederim. Feyze kabildir. O yüzden feyze kabildir. Vereni kabul eder, kendi icat edemez. O yüzden fail değil, icattan eli kısadır demek. Enesini böyle gören bir insan, hiçbir şey icat edemeyen, kendi başına kendi, vücuda gelemeyen, vücutta devam edemeyen, ancak demek Cenab-ı Hak var etmesiyle varlık alemine gelen, varlığı demek devam eden ve varlıkta da her an Cenab-ı Hakk'ın isim sıfatları aynılık yapan demek bir mahiyetini anlarsa, bu işte enenin bu veçi nedir? İnsanı hayra götürüyor, yani kemalata götürüyor. Ama diğer yüzü daha varmış. Bir yüzü de şerre bakar ve ademe gider. Şu yüzde o faildir, fiil sahibidir. Nasıl? Aynada gözüken ne yapıyor? Başkası gösteremiyor da benimdir diyor. Kendisi hakim vücudu olarak var olarak kabul ediyor. Kendisi gösterilen ne kadar güzellikler, kemalatlar varsa onlar da hepsini sahipleniyor. O zaman nedir? Cenab-ı Hakk'a ait demek ki vücudu kendisine alınca, Cenab-ı Hakk'a ait güzellikleri, kemalatları kendisine demek ki verince bu nedir? Şerdir. Kendisinin değildir o. O zaman kendisi kabul etmesi ademdir. Olmayan bir şey kabuldür. Ama bu yüzden şerre bakmış oluyor, ademe gitmiş oluyor.
Hem onun mahiyeti harfiyedir. Başkasının manasını gösterir. Rububiyeti hayalidir, değil mi? Ene hayır cihetiyle demek tekrar bakıyoruz. Vücut hayır cihetiyle. Hakim mahiyeti nedir? Harf gibidir. Kendisi için değil. Cenab-ı Hakk'ı demek göstermek için vardır. Rububiyeti hayalidir. Demek oradaki bir idare, tedbir, terbiye var ama o idare demek kendisine değil, Cenab-ı Hakk'ın tedbir, idare, terbiyesi aynılık yapıyor. Vücudu o kadar zayıf ve incedir ki bizzat kendinde hiçbir şeye tahammül edemez ve yüklenemez. Belki eşyanın derecat ve miktarlarını bildiren mizanun hararet ve mizanun hava gibi mizanlar nevinden bir mizandır ki vacib vücudun mutlak ve muhit ve hudutsuz sıfatını bildiren bir mizandır. Demek kendi başına ne kendisini vücuda getirebilir, ne diğer mahlukat vücuda getirebilir, ne kendisini vücutta devam ettirebilir, ne kendisini vücutta devam ettirecek ihtiyaçlar var edip ihtiyaçlarını celbedebilir. O zaman vücudu o kadar zayıf, o kadar incedir ki bizzat kendinde hiçbir şey tahammül edemez. Vücuda getirmek, vücutta idare etmek noktasında hiçbir şey kendisine alamaz, yüklenemez. Ancak demek ki hem kendisinde hem bütün mahlukatta tasarruf eden zatı tanımak noktasında demek ki bir aynalık ciheti, ölçülük ciheti vardır. Enenin. İşte eneyi demek ki ayna gibi bilen, bir mani kıyası olarak bilen, âli inkişaf olarak bilen, mani harfi gibi manası kendinde olmayan, başka manası gösteren bir mahiyette bilenin neticesi nedir? Bunu sonra neticeleri okuyacağız. Ee, kendisine demek, kendisinde gözüken şeylere kendi sahibiymiş gibi bakarsa, hem vücudun hem idarenin demek hakiki sahibi demek mahiyet olarak bakarsa bunun neticesi nedir? Daha sonra da onlar gidiyor. Yani buraya kadar enenin mahiyeti demek göstermiş oldu. Enenin mahiyeti kendisine ne gibiydi? Manası kendisi olmayan, başkasının manasını gösteren demek bir mahiyeti var. Bu mahiyette bile bilirsek neticesi nedir? Bu mahiyeti bilmezsek iki yüz. Bunun demek neticeleri nelerdir? Daha sonra bunlar üzerinde olacak. Burada kalalım. Allah rızası için El Fatiha.
Allah.